Ramazan, kendimize zaman ayırma ve manevi olarak yenilenme fırsatı sunan bir aydır. Rabbinize tevazu ile ve içtenlikle dua edin. Şüphesiz O, haddi aşanları sevmez. Ayeti, içsel sessizliği bulma ve dua ile Yaratıcıya yakınlaşma önemini vurgular. Bu mübarek günlerde, yoğun dünyevi işlerden bir adım geri atalım, ruhumuzu dinlendirelim ve maneviyatımızı güçlendirelim. Meditasyon, dua veya Kur'an okuma gibi faaliyetlerle iç huzura ulaşmaya çalışalım. Kendimize bu zamanı ayırarak hem ruhsal hem de zihinsel olarak yenilenebiliriz. Bu Ramazan, kendine zaman ayırarak ve manevi yenilenme yoluyla yaşamın streslerinden arınma ve içsel barışa ulaşma şansını yakalayalım.